yirmi altıncı Bölüm Baba ile helalleşmek. Lütfen sakin, dingin bir ortama geçip varsa kulaklıklarınızı takmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen dikkat gerektiren işlerle uğraşmayın. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Burundan derin bir nefes al ve ister burundan ister ağızdan yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Çok güzel bir yamaçta olduğunu hisset. Aşağısı orman ve sen yukarıdasın. Zihninde canlandır. Çok güzel bir yamaçtasın. Aşağıda muhteşem bir manzara var. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi yanına baban geliyor. Hayatta olsun ya da olmasın fark etmez. Ve o da seninle birlikte senin baktığın yöne bakıyor. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve baban sana döndü ve senin gözlerine bakıyor. Sana diyor ki, geçmişte her ne yaşandıysa ben kendi adıma özür diliyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver.
Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Lütfen babana sen de cevap ver. Geçmişte her ne yaşandıysa bağışlıyorum ve affediyorum. Hazmediyorum. Hakkımı helal ediyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve babana seslen. Babacığım, neredesin? Seni çok özledim. Bilerek ya da bilmeyerek seni kırdıysam lütfen beni affet. Ben seni affediyorum. Ve artık seni anlıyorum baba. Ataların sana ne öğrettiyse ve onların arasında nasıl yaşadıysan, aynısını uygulamaya çalıştığının farkındayım. Ben seni affediyorum, seni bağışlıyorum, hakkımı helal ediyorum ve yaşadıklarımı hazmediyorum. Sen de aynısını yap. Baba, lütfen sen de kendi anne babanı affet. Kardeşlerini affet. Atalarını affet. Çocukluğunu affet. Allah'ım, babamdan ve atalarımdan akıp gelen, benim ve soyumun hayrına olmayan tüm yaşanmışlıklardan sana sığınırım Allah'ım. Tüm olumsuz enerjilerden sana sığınırım Allah'ım. Lütfen bizi bağışla, bize merhamet et, bize yol göster Allah'ım. Senin gücün kudretin her şeye yeter. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Babacığım, seni çok iyi anlıyorum. Çocukken sana kimse sevdiğini söylememiş ki bana söyleyesin.
Ben seni seviyorum. Seni bağışlıyorum ve seni affediyorum. Şimdi avuçlarınızı ovuşturun. Avuç içleriniz ısınsın, ısınsın, ısınsın. Sol avucunuzu sağ omzunuza ve sağ avucunuzu sol omzunuza koyun ve babanıza sarıldığınızı hissedin. Bu dünyada olsun olmasın fark etmez. Aranız iyi ya da kötü olsun hiç fark etmez. Şu an babana sarılma ve onu hissetme anı. Hisset onu. Hisset. O da bir can. Hiç kimse bu dünyaya kötü bir olarak gelmedi. Herkes aldığı yaralarla bir şekilde dönüştü. İyiye ya da olumsuza. Hisset babanı ve ona şunu söyle. Baba, seni seviyorum. Sana teşekkür ediyorum ve seni özgür bırakıyorum. Her neredeysen mutlu ol. Her neredeysen mutlu ol. Seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum babacığım. Üç nefes daha alıp veriyoruz ve gözlerimizi açıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Bir derin nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi sana bir sorum var. Yaptığım bu çalışmada, babanla helalleşme çalışmasında için huzur mu doldu? Hafifledin mi? Yoksa çok mu ağladın? Perişan oldun? Yoksa hiçbir şey hissetmedin mi? Eğer içini huzur sardıysa ve kendini huzurlu hissediyorsan yirmi birinci bölümü tıkla. Çok ağladın ve bu duyguların neden böyle boşaldığını merak ediyorsan yirmi ikinci bölümü tıkla. Hiçbir şey hissetmediğini düşünüyorsan yirmi üçüncü bölümü tıkla. Evet sevgili kardeşim, bu çalışmayı lütfen yirmi bir gün boyunca gün içinde istediğin saatte uygula. Ama yirmi bir gün boyunca uygula. Şifa olsun.